Bir yerde bar diye geçiyor orijinalinde. Bir yerde yem diye geçiyor. Yani tek bir kelimeyle de ifade etmiyor. Değişik değişik kelimelerle ifade ediyor. Evet. 136'da benim anladığım, onlar kendilerine gelen elçiyi yalanladılar. Başlarına bir takım sıkıntılar gelmesine rağmen bu sıkıntılardan kurtulursak biz iman ederiz dediler. Ama buna rağmen inkarlarında direndiler. İnkarlarında direnmelerinin sonucu elbette ki böyle bir kavim kendi inkarının içerisinde ölüp gidecektir. İşte Allah da bunu müteşabih olarak şiirsel bir anlatımda onları suda boğduk diyor. Sebebini de açıklıyor. Eğer Allah'ın böyle bir kuralı olsa ayetlerimizi yalanlamaları diyor bak. Ayetlerini yalanlayanları suda boğma gibi bir kural olsa bütün yalanlayanları kovardı, boğardı suda. Ama zaten o zaman kimse ayet yalanlayabilir mi? Korkusundan. Şimdi bizim gözümüzün önünde veya insanların gözünün önünde ayeti yalanlayan, atıyorum, örnek olarak vereyim yani Avrupa 500 milyon, bunun 490 milyonunu suyu da boğsa Allah ayetleri yalanladı diye. Daha dünyanın geri kalan yerinde insanlar yalanlayabilir mi? Korkudan titrerler suda bizi boğacak Allah diye. O zaman imtihan olmaz. Hani o zaman hür iradeyle biz iman edecektik. O zaman Allah şöyle yapmış oluyor. Bakın size hakikati gönderdim, iman ettiniz ettiniz, etmediniz kafanıza sıkarım sizi, öldürürüm sizi. O zaman bu dayatmacılık olur. Hani imtihan hür iradeyle oluyordu. Hani serbestti. Dolayısıyla böyle inanmak hangi açıdan bakarsak bakalım hem hayata hem Kur'an'a terstir. Evet. 137. Bereketler kıldığımız yerin doğusuna ve batısına o hor kılınıp zayıf bırakılanları mirasçılar kıldık. İşte hocam ben bu ayeti anlamak istiyorum. Rabbinin İsrailoğullarına olan güzel sözü, vaadi sabretmeleri dolayısıyla tamamlandı. Firavun ve kavminin yaptıklarını ve yükselttiklerini, iktidarlarını ve saraylarını da yerle bir ettik.
İşte <clears throat> hani <clears throat> son Nebi Resul'ün de bir rüyasını gerçekleştirdi Allah. Musa ve onunla birlikte olanların o göstermiş olduğu performans, çaba ve gayretin sonucunda böyle açıklıyor Allah. Yani hani Taha suresinde onu anlatıyordu. Yeryüzünde Firavun öyle azmıştı, öyle zalimleşmişti ki halkı fırkalara ayırıyor.
Kadınları, erkek çocuklarını öldürüyor, kadınları sığ bırakıyordu. Biz de arzulamıştık ki mustazaf olanları iktidar sahibi yapalım. İşte mustazaf olanları iktidar sahibini bu ayette yapıyor. Mirasçılar kıldık. Rabbinin İsrailoğullarına olan o güzel sözü sabretmeleri dolayısıyla tamamlandı. Firavun ve kavminin yaptıkları ve yükselttikleri o piramitler yerle bir oldu. Yani buradaki ifade o koca ben sizin Rabbinizim diyen güç sahibi o Firavun'u bile yerle bir ettik ifadesiyle anlatıyor olayı.
Hocam o zaman Firavun'un medeniyeti ve sistemi çökmüş.
Yani hani <clears throat> zaten o büyücüler Firavun'un medeniyetini sembolize ediyor. Onların ortaya koyduğu dünya yaşamını sembolize ediyordu. Ama Musa ilahi mesajı onların üzerine anlatınca bakanlara diyor eli bembeyaz oldu. Yani ortaya koyduğu anlayış muazzam bir etki yaptı onlar üzerinde diyor. İşte onlar Musa'daki o Allah'tan aldığı vahyi bilgilerin ne kadar değerli ve önemli olduğunu fark ettiler. Ölümü riske alarak Firavun assa da kesse de biz Allah'a teslim olduk diyerek Musa'nın dinine biz de inandık dediler.
Peki hocam o zaman bu çöküş, Firavun'un sisteminin çöküşü, Musa ve yanındaki müminlerin oradan çıkmasından sonra olan bir çöküş mü burada?
Tabii ki yani
Çünkü eğer çöküş önce olsaydı Musa ve müminlerin çıkmasına gerek yoktu.
aslında buradaki çöküş olayı <clears throat> mesela Firavun ölüm anında Musa'nın ilahına inandım diyor. Ölmeden önce neye inanmadı Firavun? Buradaki aslında iktidar sahibi yapalım. Sürekli İsrailoğulları Allah'ın koyduğu kurallara uyduğu takdirde onları yeryüzünde bıldırcın indirdik, efendim helva indirdik, sarımsak, efendim her çeşit nimetlerden verdik. Ama uymadıkları zaman da ne yaptılar? Onları sıkıntılar ve dünyada geçim sıkıntıları ilahi mesajdan, gökten ve yerden çıkanlardan nasiplerini unuttular. Böylece helak oldular ifadesi kullanır. Yani aslında buradaki hani Hazreti İsa'yı o Yahudiler öldürdüler Onları astılar, onları öldürdük dediler. Hayır, Allah İsa'yı öldürmediler, onu asmadılar. Onu katımıza yükselttik ifadesiyle Hz. İsa'nın Yahudiler tarafından öldürüldüğü halde böyle bir anlam kullanıyor. İşte Firavun aslında o güçlü topluluk, o mustazaf olanların böyle iktidar sahibi olup Firavun'un zulmüne son verme anlamında olduğu kanaatinde değilim. Çünkü o Firavun o deptebeli hayatını sürdürdü ama ölümü anında Musa'nın ilahına inandığını söyledi. Daha önce söylemedi. Buradaki onları mirasçılar kıldık ifadesi kullanırken ilahi mesaja mirasçılar kıldık anlamında kullanıyor.
Ha. Evet. Çünkü onlar iman ettiler. Musa ve yanındakiler.
Heh.
Zayıf bırakılanları mirasçılar kıldık. Evet.
Yoksa zaten
Hocam bu şöyle olmuş olamaz mı? Firavun'un yanından o insanlar ayrıldı. Büyük çoğunluğu ayrıldı. Çok zayıf kaldı artık. Evet, o da kendi halinde yaşadı, öyle öldü gitti. Yani büyük bir öyle kitlelere hükmedemedi. Esas hükmedenler İsrailoğulları oluyor. Buradan da anlaşılıyor ki Hazreti Musa bayağı uzun bir ömür yaşamış hocam. Bu olaylar böyle geçiyor, nesiller geçiyor, şeyler oluyor. Bayağı uzun bir ömür yaşamış galiba bu şeylerden anlaşıldığına göre.
onun uzun ömür yaşadığını bilmiyoruz da ama şu gerçek ki Musa ile inananlar onlara kuru bir yol açtık ifadesi kullanıyor.
Hepsini yaşamış.
Yani oradan hicret ettiler. Bu aynı ifade Lut kavmini de anlatır. Lut ve inananlarla birlikte gece,
Ya işte onlar ayrıldıktan sonra İsa ve yanındakiler çok az bir şeyle kaldılar işte.
yani
Öyle büyük bir topluluk olmadı bunları Firavun'un yanında.
hicret edip kurtulma anlamında kullanmış Kur'an. Ve onlara ilahi rızıktan o ahiret aleminde yiyecekleri azıktan yararlandırmış diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü o Firavun gibi o zalim topluluğu ortadan kaldırması mümkün değil. İşte son Nebi Resul'le bunu gündeme getiriyor. Daha öncekiler hep helak oldu ama sen de bu helakı gerçekleştirmedik. Çünkü Allah nurunu kafirler istemese de tamamlayacak dedik. İfadesiyle bunu anlatıyor.
Peki şöyle bir şey yapalım, bir tasavvurda bulunalım. Allah mustazafları yani ezilenleri, güçsüzleri mirasçılar kıldı. Peki bunlar, bu ezilenler, bu güçsüzler o mirasa sahip çıkarsa neticesi ne olur? Bir de olaya bu şekilde bakalım. Bunlar ne yapacaktır? Bu ezilenler bir araya gelecektir. Dayanışma içerisine girecek. O mirasa sahip çıkarsa eğer güçlü olacaklar.
İşte Kur'an sürekli çok az diyor bunlara. Az olduğu için de o performansı kendilerinde göremiyorlar. Tabii ki ölüme hazır herkes. Her Müslüman ölüme hazır zaten. Ama onun ölüme hazır olması yeterli olmuyor. O öyle bir güç haline gel. Bak mesela Kur'an'da sizin onunuz onların yüzüne. Onların yüzü, sizin yüzünüz onların binine. Sizin iki yüzünüz onların 2000'ine bedeldir. Yani en azından böyle hiç olmasa onda biri olması lazım ki onlarla savaş yapacak bir denkleşme haline gelecek durum olsun. Mesela Musa ile taraftarları 70 kişiden bahseder. Ama Firavun'un askerleri yüz binlere, belki binleri, milyonlara aşkın. İşte burada sürekli o peygamber ve taraftarları az olduğundan dolayı buradaki mirasçı kıldık ifadesini kullanırken onları iktidar yaptık anlamında değil, elbette ilahi mesajda iktidar ama Müslüman bir tek kişi olsa o en güçlü olandır diyor Allah ya. Allah çünkü onun yanında. Ama oradan hicret edip o Musa ve onun etrafında toplanıp orada bir yaşam sürdüler. İlahi mesajı yaşadılar mesajı veriyor.
Evet. 138. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Putları önünde bel büküp eğilen bir topluluğa rastladılar. Musa'ya dediler ki, ey Musa, onların ilahları var, onlarınki gibi sen de bize bir ilah yap. O, siz gerçekten cahillik etmekte olan bir kavimsiniz dedi. Şimdi burada yeni bir şey başlıyor. Anlatım şeyi başlıyor. Saatimiz 11 oldu. Buna devam etmek ister misiniz yoksa yarın mı buna daha dinç kafayla? Çünkü yeni bir şey açılıyor burada.
Konu açılıyor.
Abi yarın devam edelim.
Yarın devam edelim inşallah.
Tamam.
Evet hocam. Yarın inşallah.
Evet, o zaman 137'de noktalıyoruz bugün. 10 ayet işlemiş olduk. İyi, Allah'a şükür böyle devam edeceğiz. Başka söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz şey varsa genel olarak buyurun. Değilse dersimizi bugünlük burada noktalayalım.
Eyvallah. Allah razı olsun herkesten.
Allah cümlemizden razı olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür
Abi,
Hayırlı geceler.
ediyoruz. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.
cümlemizden iyi geceler, Allah'a emanet olun.
Allah'a hayırlı geceler.
Size hayırlı geceler.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.